Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Ayaz'a bir yumurta daha aldık. Acaba içinden ne çıkacak? Açabiliyor musun anneciğim? Bakayım şöyle Angry Birds. Hmm, hadi bakalım. Ay inşallah araba çıkar. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar biz bayağıdır yumurta almıyorduk Ayaz'a. Şimdi gene aldık. Bugün de aldık. Bakalım ne olacak? Ne çıkacak içinden? Ambalajı sert galiba anneciğim onun. Aa, neler çıktı?
Bu da nedir ya?
Aa, bu ne? Bakabilir miyim? Hmm, bunun üstünde rengarenk sayılar var.
Bu da şeker.
Şeker mi içindekiler? O ne?
Şeker onlar.
Bakalım. Evet, bunun içindekiler şeker. Başka? Bu ne? Sticker. Ha, güzel. Angry Birds stickerları. Ay bunları kaydırağına yapıştırabilirsin aslında. Bakabilir miyim? Aa, bu çok güzelmiş. Bu bir zeka silindiri. Böyle silin neydi? Evet, silindiri. Rengarenk rakamlar var. E güzelmiş anneciğim. Ben beğendim. Şekerleri de açsak mı?
Evet.
Şekerleri açma.
Bunu aç.
Tamam, buraya koyalım, tamam mı? Dur açalım hemen bir dakika. Evet arkadaşlar, açtık. Şekerler var böyle. Ay ama bu şekerler çok küçükmüş. Ay bunlar tehlikeli şekerler. Bence bunları yeme anneciğim.
Ya bunu aç.
Onu da açalım bakalım, onun içindekiler renkli mi? Evet, bunu da açtık. Bunun içindekiler de böyle beyaz şeker. E ne yapacaksın sen bu şekerleri? Çöplerimiz de burada arkadaşlar. Ne yapacaksın? Ay yemeseydin o şekerleri. Dişlerimiz çürüyecek. Sonra dişlerini fırçalamayı unutma ama, tamam mı? Biliyorsun her çikolatadan sonra, şekerden sonra ve yemekten sonra dişlerimizi fırçalamalıyız. Güzelmiş. Ayaz bu stickerları yapıştırabilirsin kaydırağına. Çok güzel olur. Yapıştır istersen bir tane. Bakalım nasıl duracak. Çok merak ettim. Hadi yapıştır anneciğim. Bakalım arkadaşlar. Kaydırakta sticker nasıl olacak?
Bak bu küçük Angry Bird.
Hangisi? Evet, küçük Angry Bird. Bakayım, aa, çok tatlı.
Bak bu da cimcimli Angry Bird.
Cinci, ne? Civcivli değil o ya. Ananas var orada.
Evet.
Hadi yapıştır bakalım.
Bu yırtılıyor.
<laughs> Yırtılıyor mu?
Yırtılıyor.
Hadi yapıştır bakalım. Hepsini çıkartıyorsun galiba. Öyle mi yapıştıracaksın? Ay Hadi yapıştır bakalım. Bakalım. Ay çok tatlı oldu kaydıran. Çok güzel oldu anneciğim.
Bu,
Diğerlerini de yapıştır.
bu Angry Bird.
Şuradan yapsan daha kolay sanki. Şuradan çıkar. Şöyle.
Sen çıkar ya. Çıkar.
Çıkarabilirsin aslında sen bunu. Ya bunu yapıştırmadın.
Sen çıkar.
Tamam, sen bunu yapıştır, ben çıkartayım o zaman. Al bunu. Kaydırağına yapıştır, ben de bunu çıkartayım. Evet. Çok güzel oluyor kaydırak. Bütün stickerları oraya yapıştırdık. Ay bu yırtılıyor galiba. Bir dakika. Evet al. Al bakalım. Kızgın kuşlar. Angry Bird. Evet çok güzel oldu kaydıran ama çöplerimizi böyle atmıyoruz değil mi? Toplar mısın bu çöpleri anneciğim? Topla anneciğim, onları çöpe atalım. Evet, yoksa evimiz çok pis olur. Değil mi annem?
Masaya koyalım.
Masaya mı koyacaksın? E, peki tamam o zaman. <laughs>